Amerika ve Avrupa borsaları hızlı yükseliş sonrası soluklanıyor. Yatırımcılar haftaya yön verecek Powell'ın konuşması, Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı ve tarım dışı istihdam verisi öncesi beklemede kalmayı tercih ediyor. İddialı büyüme hedefi açıklanan Çin Kongresi sonrası Asya borsaları sınırlı yükseliyor. Yapay zeka dalgasını arkasına alan yarı iletkenler dünyadan bağımsız yükselişine devam ediyor. Teknoloji hisselerinde genel bir alım söz konusu değil. Nvidia ve AMD gibi çip üreticileri yeni zirveler yaparken Apple, Google ve Meta gibi devler negatif ayrışıyor. Borsa İstanbul, dünyadan bağımsız sert kar satışlarıyla geriliyor. Genele yaygın olan satış dalgasında banka, beyaz eşya, otomotiv, petrokimya ve telekom hisseleri en çok değer kaybedenler arasında. Coca-Cola içecek, Doğuş Oto, Emlak GYO ve Ereğli günü artıda kapatan az sayıda hisse arasında yer alıyor. Enflasyon, kur, faiz, ücret sarmalından çıkılamaması ve yabancı yatırımcıların alışa gelmemesi piyasalarda endişe yaratmaya başladı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamalar piyasaları sakinleştirmeye yetmedi. Türk lirası en çok değer kaybeden gelişmekte olan ülke parası konumunda. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay negatif bir açılışa işaret ediyor. Dolar bazında 50 günlük ortalamanın altına kayan endeks kritik seviyelere geldi. Normal şartlar altında bu seviyelerde tepki alışı gelmesi lazım. Açıklanan finansal sonuçlar sonrası Tüpraş ve Aygaz'ın pozitif, Şişecam'ın negatif nötr, Pegasus'un nötr tepki vermesini bekliyoruz. Tofaş'ın temettü ve Ereğli'nin geri alım haberine pozitif tepki bekliyoruz. Emlak GYO hedef değerimizi 20.6 lira olarak güncelledik. Yeni hedef %81 artış potansiyelini işaret ediyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.